Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir salata tarifimle geldim. Meksika fasulyesi salatası yapacağız. Onun için bir su bardağı kadar Meksika fasulyem var. Onu ekliyorum. Aynı ölçüde mısırım var. Onu da ekliyorum. Yeşillik olarak 3 adet yeşil soğanım var. Birer tutam maydanoz, dereotu, nane ve bir tane yeşil sivri biberim var. Onları da ekliyorum. 2 adet közlemiş olduğum kapya biberim var. Onu da ekliyorum. 6 adet kornişon turşum var. Onu da ekliyorum. Evet, yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var. Onu alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. 2 yemek kaşığı nar ekşim var. Bir tane sıkılmış limonum var. Hepsini harmanlıyorum.
Don't lie to me about your just what fell in love, what makes you happy, what makes you down, but what you want, what makes you bad. I'm giving a chance to make things right, but just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't funny,
Evet arkadaşlar, karıştırmış olduğum salatamı sunum kaseme aldım. Tuzunu, limonunu, nar ekşisini yine siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim verdiğim ölçüler bizim damak tadımıza tam olarak iyi geldiği için ben bu şekilde yapıyorum. Sevdiğiniz içindeki malzemelerden eksiltebilirsiniz veyahut da sevdiğiniz diğer şeyleri de içine katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Eğer bana abone değilseniz abone olarak, eğer benim abonemseniz bana destek vererek yorumlarınızla, arkadaşlarınızla videolarımı paylaşarak ve bildirim zilini de açık tutarsanız arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. Bizim için beğenileriniz, yorumlarınız gerçekten o kadar değerli ki yani bir nokta kadar da olsa bir şey yazmanız benim için çok değerli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.